Kesrin belirtilen kadar kısmını bulma. Adem, babamın yaşı 45 ve benim yaşım babamın yaşının 5'te 1'i kadardır. Babasının yaşı 45. 45'i 5 parçaya bölersem 5'te 1'ini alacağım. 45 bölü 5, o da 9. Buldum Zeynep, sen 9 yaşındasın. Buzdolabındaki 24 yumurtanın 4'te 2'si kırıldığına göre geriye kaç sağlam yumurta kalmıştır? Çocuklar, 4'te 2 dediğine göre yumurtaların 4'te 2'sini alacağız. Yani yumurtaları 4 parçaya bölüp ikisini seçeceğiz. 24'ü 4 parçaya bölersek, yani 24'ü 4'e bölersek her parça 6 olur. Yani her grupta 6 yumurta olur. Evet, 6'şer yumurtayı 4 gruba dağıtıyoruz. Her bir parça 4'te 1. 4'te 1'in değeri 6 yumurta. Çocuklar, 4'te 2'sini sorduğuna göre 2 birimi, yani 2 birim kırılmıştır. Her birimde 6 yumurta olduğunu biliyoruz. Yani 4 gruba ayrılan yumurtaların 2 grubu kırılmıştır. Her grupta da 6 yumurta olduğuna göre 6 kere 2 12 yumurta kırılmıştır. Toplam 24 yumurtamız vardı. 12'si kırılınca geriye 12 yumurta kalmıştır. Sınıfımızda bulunan 28 öğrencinin 7'de 2'si izcilik kulübüne gitmektedir. Kaç kişinin izcilik kulübüne gittiğini verilen şekil üzerinde göstererek bulunuz. Çocuklar, 28 öğrenci var ve 7'de 2'si izcilik kulübüne gidecek. Yani 28 öğrenciyi 7 gruba ayıracağız ve 2 grubu izcilik grubuna gidecek. 28'i 7'ye bölersek 4. Yani her gruptaki öğrenci sayısı 4 tanedir. Peki bu gruplardan kaçı izciliğe gidiyordu? 2 grubu. 7'de 2. 2 grupta da 4'er öğrenci var. Yani 4 kere 2 8. 8 öğrenci izcilik kulübüne katılmıştır. Bir çiftlikte bulunan 128 hayvanın 8'de 3'ü koyundur. Bu çiftlikte bulunan koyunların sayısını verilen şekil üzerinde göstererek bulunuz. Çocuklar, her 8 hayvandan 3'ü koyundur. Bu durumda tablomuzdaki 8 birimden 3'ünü boyuyoruz. Yani 8'de 3'ü koyun sayısını gösteriyor.
128 hayvanı 8 gruba bölüp 3 grubunu seçeceğiz. Bu durumda öncelikle 128'i 8'e bölmemiz gerekiyor. 12'nin içinde 8 bir kere, 1 kere 8 8, 12'den 8 çıkınca 4 kaldı. 8'i aşağı indiriyoruz. 48. 48'in içinde 8 6 kere, 6 kere 8 48. Gördüğümüz gibi bir birimin içinde 16 hayvan olduğunu bulduk. Yani 8'de 1'i 16 hayvanmış. Bütün grafiğimize yerleştirdik. Bize 8'de 3'ü koyun sayısı olarak verilmişti. 3 kere 16. 3 kere 16 da 48 koyun eder. Yani çiftlikte 48 koyun vardır. Kural. Bir kesrin belirtilen kadar kısmını bulurken sayımızı paydaya böler, pay ile çarparız. Nisa 450 sayfalık bir romanın 9'da 4'ünü okumuştur. Kalan sayfa sayısını bulunuz ve model üzerinde gösteriniz. Evet. Kitabımız 450 sayfa, 9 bölüme ayırıp 4 bölümünü okumuş olacağız. Öncelikle 9 parçaya bölelim şeklimizi ve 4 birimini işaretleyelim. Bu Nisa'nın okuduğu sayfa sayısını gösteriyor. Çocuklar, 450'yi 9'a bölüyoruz. Önce 45'i 9'a bölelim. Bölmede kısa yol olarak 45'in içinde 9 5 kere, sonra 0'a atıyoruz. Yani 50 sayfa. Bu her bir birimin sayfa sayısını gösteriyor. Yani 9'da 1'i 50 sayfaymış. Yerleştirdik şeklimize. Şimdi 4'ünü okuduğunu biliyoruz. 9'da 4'ünü. Her bir birimde 50 olarak bulunmuştu. 50 çarpı 4 200. Yani Nisa 200 sayfa kitap okumuştur. Bize kalan sayfayı sorduğuna göre toplam sayfadan okuduklarını çıkarırsak geriye kalan sayfa kalır. Toplam sayfa 450 idi. 200'ünü okuduğuna göre geriye 250 sayfa kalmıştır okuması gereken. Çocuklar, ikinci bir yol olarak da her bir birimi 50 sayfa olarak bulmuştuk. 4 birimini okuduğuna göre geriye gördüğünüz gibi beyaz olanlar 5 birim kaldı okunması gereken. Ve her bir birim 50 idi. 50 çarpı 5'ten 250, yani 250 sayfa okuması gereken sayfa vardır. Bu dersimizde kesrin belirtilen kadar kısmını bulmayı öğrendik. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.